Çay. Ee, benim de gene kendime ait tabii sonucum var ama asıl bu ürünlere başlamamın sebebi oğlumla alakalı. Altı buçuk yaşında bir oğlum var. Kendisi alerjik astım. Ee, doğduğu günden beri ilaçlar, havalar, işte tozlar bunları kullandık. Fakat bir türlü geçmedi. Hatta üç buçuk yaşında ben oğlumu hacamat yaptırmaya başladım. Kendisi artık o kadar çok sıkışıyordu ki baba beni hacamat yaptır, canı dayansa hacamat yaptır diyordu. Ee, yaklaşık Şubat ayında diyelim ben bu bantlarla tanıştım. Oğlumun sırtına e, sadece dört tane bant kullandım. Ve ilk önce öksürüğünün gittiğine şahit oldum. Ee, biz yan yana yatıyoruz oğlumla. Yan yana yatıyoruz ama tabii bir baba olarak oğlunuzun hep sıkışması, devamlı öksürmesi, devamlı e, işte gecenin ikisinde üçünde ağlaması hep beni rahatsız etti. E, havaları yapıyoruz. E, nasıl diyeyim? O gece, ilk kullandığımız gece sabaha kadar hiç e, öksürmeden uyudum. Sabah kalktığımda oğlumun ilk söylediği söz, baba ilk defa mışıl mışıl uyudum.
Vay be.
Şimdi bunu duyduktan sonra ben müthiş heyecanlandım ve e, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün derken e, oğlum da alerjik astımı bitti diye düşündük. Pandemi dönemi girdi, geçti. E, Cihan Hastanesi'nde belki biliyorsunuzdur Bahriye Meriç Hoca var. Buna götürüyorum normalde. Bahriye Hoca'ya götürdüm. Bütün testlerini yaptı. Hiçbir problem yok dedi. Gayet iyi. Sadece bir Zespira diye toz kullanıyorduk.
Maşallah.
Onu kullanmaya devam edelim. Sonuçta bu e, virüs ciğerler üzerine direkt etkisi var. O sebeple e, onu kullanmaya devam edin dedi. Ben yine onu da kullanmadım. E, Şubat ayından bu aya kadar Allah nazarlardan saklasın, oğlum hiç hasta olmadı.
Çok şükür.
Böyle de